Ya inanılır gibi değil. Sattığı limonlar sulu çıksın diye öyle şey yapıyor ki. Alın buyurun. Birlikte izleyelim. Sesi var mı arkadaşlar? Limonlarını sulu göstermek için. Bir dakika Hüseyin, kulağımda alır mısın sesini? Şimdi sattığı limonlar sulu gözüksün diye, sulu olsun diye böyle gösterme numarası yapıyor, böyle vırrt yukarıdan sıkıyor falan.
Hı, hı.
Adam hemen tezgahın altına su koymuş. Bak, bak şimdi bak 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 hocam bak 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 batırıyor.
Kovayı koymuş. Hmm.
Müflis.
Aha.
<laughs> Yani
Ne oldu?
ya inanılır gibi değil.
Sen de zannediyorsun ki limon ne kadar suluymuş ya.
Sen de diyorsun ki vay be bu limon ne kadar sulu, gideyim de buradan alayım diye. Bu şimdi günah değil mi? Bu şimdi haram değil mi? Bu şimdi kul hakkına girmek değil mi?
Evet. Ya şimdi bu çok üzücü bir şey. İnsanları böyle kandırarak bu beyefendi köşeyi dönecek, zengin olacak. O gün tezgahı boşaltacak. Ama burada tabii günah olarak bu tam inansa, inancı tam olsa bunu yapmaz zaten. Ama buna güzel bir ceza gerekir. Yani devletimiz mesela böyle önünde fazla yığanlar, arka tarafı göstermeyenler var ya, onlarla alakalı artık tedbir alması lazım yani. Bir karar alması lazım. Denetimlerin güçlü yapılması lazım. Böyle olmaz ki. Yani bu bedavadan haksız kazanç kul hakkına girmiş oluyor. Şeyi hatırlattı bu bana. Hani Hazreti Ömer bir gün gece denetim yapıyor mahallede, sokakta, Medine sokaklarında. Bir evin önünden geçerken içeriden bir ses geliyor. Tartışma var yine. Anne kız tartışıyor bu sefer. Anne diyor ki kızım şu sağdığımız sütlere biraz su ekle.
Ay
Kız da diyor ki anne ne diyorsun? Halife yasaklamadı mı? Artık bundan sonra sütlere su katılmayacak. Cezası var. Nereden görecek bu saatte Hazreti Ömer seni diyor. Sen ekle diyor. Başka türlü diyor borçlarımız ödenmez diyor.
ya
Kız ne diyor biliyor musunuz? Anne diyor Hazreti Ömer görmüyor ama Allah görmüyor mu diyor.
Allah. Ay hocam.
Allah görüyor diyor. İhsan duygusu bak, ihsan. İhsan ne demek? Sen her ne kadar Allah'ı görmesen de o seni görüyor duygusu.
Zaten o duygu sende yerleşmiş ve yoğun bir duyguysa gerçekten hiçbir yerde hata yapamıyorsun. Diyorsun ki beni gözetleyen bir Rabbim var ve buna şahitlik etmesin.
Tabii, tabii.
Ben onun unuttuğu kullar arasında olmayayım. Bak Allah'ın unuttuğu kul olmak da çok önemli bir şey.
Tabii. Tabii, tabii.
Allah'ın unuttuğu kulsan bereketin yok, huzurun yok, mutluluğun yok, sağlığın yok, değil mi hocam?
Tabii. Tabii, tabii.
Yani ben halk olarak, yani şey olarak konuşuyorum.
Ya haramdan hayır gelmez.
Allah'ın unuttuğu kul olmayacaksın.
Tabii. Bir de sonra ne oluyor biliyor musunuz? Hazreti Ömer o evi tespit ediyor. Sabahleyin ilk işi ne biliyor musunuz? Oğluna o kızı istemeye geliyor. Böyle bir gelinim olmalı diyor. Allah'tan korkan.
Tabii Hazreti Ömer'in adaleti.
Evlendiriyorlar. Kim dünyaya geliyor?
Ömer bin Abdülaziz, 5. halife. 4 halifeden sonra en muhteşem, en adil yönetici. İşte öyle anneden süte su katmayı şey yapan, Allah'tan korkan bir anneden Ömer bin Abdülaziz gibi kıymetli bir devlet başkanı dünyaya geliyor.
Tabii.
Halife dünyaya geliyor. Hatta Ömer bin Abdülaziz konusu açılınca tabii bizde biliyorsunuz menkıbe çok. Biz vaiz, müftülük, kürsülerde olduğumuz için
Allah razı olsun. O yüzden buradasınız zaten hocam.
Ömer bin Abdülaziz öyle bir adil devlet başkanı ki çok az maaş alıyor. Yanındaki yardımcılar da diyorlar ki efendim çok çalışıyorsunuz fakat az maaş alıyorsunuz. Bu maaş size yetmiyor falan. O da diyor ki ya bana yetiyor diyor. Bu sefer işin dozajını arttırıyorlar. Ya diyorlar biz sizin için demiyoruz. Sizin de çoluğunuz çocuğunuz var, torunlarınız var. Yarın bırakacaksınız bu görevi. Onlara biraz mal mülk kalsın falan diyorlar. O diyor ki ya diyor ben Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir insanım. Kur'an'ın ayetlerini düşünen, tefekkür eden bir insanım. Ben diyor ayetlerde hiçbir zaman şunu anlamıyorum. Çoluğunuzu çocuğunuzu zengin edin, onlara şu kadar mal bırakın diye bir şey anlamıyorum. Ben diyor şu ayetten, Kur'an-ı Kerim'deki ayet şu şekilde, estağfirullah. Ve huve yetevelles salihin. Allah salih kullarının dostudur diyor. Allah zengin kullarının dostudur demiyor. Ben diyor çocuklarımı hep salih yetiştirdim. Torunlarımı da salih yetiştirmeye çalışıyorum diyor.
Ne kıymetli bir duygu bu.
Ben diyor Allah diyor müjde vermiş. Sen çocuklarını salih yetiştirirsen, saliha yetiştirirsen ben onun dostuyum diyor. Allah böyle diyorsa ben onlara trilyonlar bıraksam ne olacak?
Tabii.
Küplerle altın bıraksam ne olacak diyor. Esas diyor benim yapmam gerekeni yaptım, onları salih yetiştirdim diyor.
En önemlisi bu.
En büyük iyiliği yaptım diyor.
En önemlisi bu. Çünkü ne diyoruz? Eğer bir insanı salih yetiştirdiyseniz, Allah dostuysa Allah dostumuz olsun, dünya düşmanımız olsa umurumuz olmaz.
Aynen öyle.
Allah'ın rızasını, dostluğunu kazanmak için tabii kul olarak da yapmamız gerekenler var. Onun huzuruna çıkmak, el açıp yalvarmak. İşte öyle bir saatteyiz. Hadi gelin hepimiz birbirimiz için dua edelim mi? Salih evlatlarımız olsun, güzel işlerimiz olsun, hayırlı rızıklarımız olsun. Gönüller duada birleşsin reklamdan sonra. Evet, Musa Bilgiç hocamızla beraber az sonra Cuma duamız olacak. Gönüller duada birleşecek. Ekran başında bizi izleyen sevgili seyircilerimize, televizyonunu yeni açanlara hayırlı cumalar dileyelim. Cuma duamızda bize eşlik etmek isterseniz gönülleri duada birleştireceğiz. Hepimiz birbirimiz için dua edeceğiz. Ama cuma duasına geçmeden hemen önce bir sokağa çıkalım. Arkadaşlarımız sokakta, mikrofon sizde, sorular ne olacak, cevap ne gelecek çok merak ediyorum. Buyurun, sokaktayız.
Yolculuğa çıkarken özel bir dua okumalı mıyız?
Ne güzel bir soru sormuş. Evden çıkarken her sabah, evden işe giderken ama yolculuk tabii uzun yol. Onun için özel bir dua var mı?
Evet, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet yolculuk duası olarak okunur. Şu şekilde, estağfirullah. Subhanellezi sahhara lena haza ve ma kunna lehu mukrinin ve inna ila rabbina lemunkalibun. Diyor ki anlam olarak Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki bu bineği bizim için yarattı. Yoksa biz buna güç yetiremezdik. Ve mutlaka zaten de dönüşümüz en sonunda Allah'adır şeklinde. Bir de sevgili Peygamberimiz bir hadiste bize dua öğretiyor. Allahümme barik lena fi seferina haza. Allah'ım bizim bu seferimizi bize bereketli eyle.
Mesela bunu böyle söylesek olabilir mi hocam? Yola çıkıyoruz. Allah'ım bizim bu seferimizi bize bereketli eyle ya Rabbim desek.
Tabii Türkçe.
Olur mu?
Zaten en güzel dua kendi ana dilinle yapılan duadır. Tabii. Yani şimdi şunu ezberleyemedim, bunu ezberleyemedim değil de içinden geldiği gibi en doğal halinle Allah'ım bu çıkacağım yolculuğu bana bereketli eyle, mübarek eyle, hayırlı eyle.
Hocam gözlerimi yaşarttınız biliyor musunuz?
Niye?
Vallahi gözlerim yaşardı.
Ya şimdi
Hepimiz birbirimizi anladık. Vallahi gözlerim yaşardı.
Rabbimiz bize bizden daha yakın. Hatta yani şah damarından daha yakın diyor ayet-i kerime. Bizim şartelimiz, bizim düğmemiz onun elinde. Dolayısıyla biz anne dilimizle, kendi lisanımızla, yani ben namaz demiyorum ki, namazın dışındasın, dua yapacaksın. Dua yapman için illa bir duayı ezberlemene, şunu yapmana oldu ya yapamadın. Kendi lisanınla güzel duygular içerisinde bir büyükten bir şey ister gibi o incelik içerisinde, nezaket içerisinde Allah'a aç, yönel, Rabbimle arandaki o mesafe zaten kalkacak ve böylece duan kabul olacaktır.
Allah razı olsun. Bak bugün bir şey daha öğrendik.
Çünkü
Programı izleyenler de kazançlı çıktı. Sunucusu da kazançlı çıktı. Diyor ki kendi dilinde Rabbinle konuşmak istiyorsan konuşabilirsin.
evet, tabii. Hani mesela namaz kendi dilinde olmaz. O ayrı. Orada okunması gereken sureler var.
Dua için söylüyoruz bunu. Yani yola çıkarken, yolculuğa giderken evlatlarımız için dua ediyoruz.
Tabii. Tabii, tabii.
Rabbim evladımın ayağına taş değdirme.
Onu kötü insanlarla karşılaştırma.
Ya şimdi Nur Hanım, yolculuk diyorsunuz ya, o kadar önemli ki.
Tabii.
Geçen gün mesela bizim Pendik'te SSK'da çalışan bir kızımız nişan için giderken yolda kaza yaptı, vefat etti biliyor musunuz? Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hiç bilseydi o yola gider miydi?
Gitmez.
Değil mi? Şimdi düşünün yani bizim de hepimiz yola çıkıyoruz. Uçağa biniyoruz, taksiye biniyoruz, otobüse biniyoruz. Yolculukta insanın başına bin bir türlü hal gelir. Kaza da buna dahil yani. Şimdi böyle bir yola çıkarken dua etmek ne kadar anlamlı değil mi? Allah'ım sağ selamet döndür. İşte gidip dönmemek, gelip görmemek var diye hep güzel.
Tekerimize taş değmesin.
Yani bunlar zaten biz duasız yaşamamalıyız.
Değil mi?
Duasız yaşam, mutsuz yaşam. İnsan dualarla mutlu, dualarla huzurlu.
Şüphesiz.
Yani dualı bir milletiz, dualı bir halkız, dualı bir devletiz. Rabbim bizi daima kıyamete kadar dualı eylesin.
Amin inşallah. Buyurun, sokaktayız.
Dilenen birine para vermemek günah mıdır?
Hı hı.
Dilenen biri samimi olarak ihtiyaç sahibi ise imkanınız varsa verin kardeşim. Tanıyorsanız. Ama tanımıyorsanız, sizde güven oluşturmuyorsa, mesela sağlıklıysa, turp gibiyse, şimdi bir de yeni moda çıkmış. Bilmiyorum siz de rastladınız mı? Marketlerin önünde sapasağlam, genç, her şey yerinde.
Yeni moda değil, bayağıdan beri vardı o.
Ne bileyim bana,
Benim eski oturduğum yerde marketin önünde duruyor.
evet, evet, evet.
Abla bir şey alsana, evdekiler aç. İşte klasik cümleler işte yani. Para istemiyorum, sadece yemek istiyorum diyor.
Bunları ya şimdi bir engeli yok fiziği. Biliyorsunuz fiziği engeli olsa bile devletimizin engelli maaşı var. Değil mi? Sapasağlam turp gibi insanların güzel duygularını suistimal ederek, sizin de varlıklı olduğunuzu hissederek durumunuzdan size bir şey aldırıyor, ona bir şey aldırıyor. Sonra sizden aldıklarını toplayıp geri iade ediyor markete. Para alıyor, paraya dönüştürüyor.
Öyleymiş hocam ya. Ben buna düşenlerdenim. Ataşehir'de bir marketin önünde, o zaman Ataşehir'de oturuyordum. Çıktım. Ramazan ayıydı galiba. Yanlış söylemeyeyim. Öyle bir yalvarıyor ki insan ister istemez ya bak iyi niyetimizi de öldürüyorsunuz. Gittim. Allah ne verdiyse bir araba dolusu aldım. Babamın ruhuna gitsin diye. Oradan bir beyefendi geldi, dedi ki hanımefendi böyle alıyorsunuz ama dedi bakın dedi şuradaki arabaya koyuyor dedi hepsini.
Sonra götürüp satıyor.
Sonra köşeye çekildim ve izledim. Acaba gerçekten böyle, hakikaten öyle yaptı. Sonra belediyeye şikayet ettim falan bilmem ne. Yani iyi niyetimizi de öldürüyorsunuz ya.
Tabii.
Ya birine yardım etme isteğimiz varsa siz aslında gerçek yardıma muhtaç olanın da önünü kesiyorsunuz.
Değil mi? Evet.
Ya zaten şöyle bir şey var. Sosyal yardımlaşma vakıflarımız var kaymakamlıklarda. Oraya müracaat edildiği zaman, ben de onun bir üyesiyim. Çünkü ilçelerde zaruri biz üyeyiz müftü olarak. Orada görüşülüyor. İşte kirasını verememiş veyahut da kocası cezaevinde, şudur budur.
Ya
Bütün bunlar görüşülüyor ya da evinde yangın çıkmış, çatısı yanmış. Hepsine olağanüstü destek veriliyor. Yani aç açıkta kaldım diyen yok. Devletimiz bütün olanakları sağlamış.
Allah gerçekten devletimize, vatanımıza, milletimize zeval vermesin.
Amin. Amin.
Çünkü başka topraklarda, başka coğrafyada olmak hiç kolay değil.
Değil, evet.
Bu vatan topraklarında kardeşçe, umut içinde yaşamayı nasip etsin bize.
Amin.
Şimdi 24 Kasım Öğretmenler Günü. Toplumu öğretmenler yetiştiriyor. Toplumu analar doğuruyor, öğretmenler yetiştiriyor. Hakikaten çocuklarımızı yetiştirirken vicdan ve ahlak muhasebesini iyi yapan evlatlar yetiştirmemiz gerekiyor. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz.
Evet.
Öğretmenlerimizi çok önemsiyoruz. Ellerinizden öpüyorum. Emekli olan öğretmenler vardır bizi izleyenler arasında.
Tabii.
Ellerinizden öpüyorum mesleğe verdiğiniz hizmetten dolayı. Sizin öğretmeniniz izliyormuş, söylediğiniz ilkokul öğretmeniniz.
Tabii benim öğretmenim izliyormuş. Kardeşimle selam yollamış bana. Güler Yüksel hanımefendi. Bize ilkokul öğretmenim.
Ben de ellerinden öpüyorum Güler Hanım'ın, sevgili öğretmenimizin.
Hayatı öğretti. Ellerinden öpüyorum. Hayatı öğretti ki öğretmenlik peygamber mesleği, biliyor musunuz? Peygamberimiz kendini tanıtırken innema bu'istu muallimen. Ben muallim olarak gönderildim diyor.
Hı hı.
Şimdi bakın öğretmenler, imamlar, vaizler, nasihat eden yani hatta işte yani toplum içerisindeki eğitimciler diyelim, üniversitedeki hocalar da dahil, hepsi de öğretmen. Bu toplumu öğretmen bir sanatkarın, nasıl ki bir heykeltıraş taşı yontuyor, yontuyor, taştan ne çıkartıyor?
Ya
Güzel bir eser çıkartıyor, değil mi? Onlar da bizi çocukken alıyor, eğitiyor, dönüştürüyor, yontuyor, ortaya bir sanat eseri çıkıyor.
sanat eseri çıkıyor.
Rabbim hepsinden razı olsun, sağlık, afiyet versin, ölenlere rahmet olsun.
Amin. Amin, amin. Evet, sokaktayız, buyurunuz.
Sürpriz yapmak için yalan söylemek günah mıdır?
Ya evet, bazen yapıyoruz biz de öyle.
Evet,
<laughs> Benim de yapmışlığım vardır yani.
öyle mi?
Tabii.
Sen de günahkarsın o zaman.
Çünkü <laughs>
Sürpriz yapmak için değil, hiçbir şey için yalan söylememek lazım Nur Hanım.
ya hocam. Aman bir şey söyleyeceğim. Sürpriz yapıyorsun. Diyorsun ki mesela arkadaşına, seni diyorsun şuraya götüreceğim. Orada da arkadaşlar bekliyor mesela. Ya ben de mesela hiç günahkar, ben hiç yalan söylemedim diyemem.
Ha, o şekilde. Evet.
Yalan söylemedim dersem günaha girerim. Söyledim, Allah biliyor ama incitecek, kıracak, başkasını zedeleyecek yalan konuşmadım hiç.
Evet, evet.
Ama bu yalanı da söylemezsem o insanı mesela oraya nasıl götüreceğim?
Doğru söylüyorsunuz. Yani <laughs> şöyle söyleyelim.
Günahkarsınız dediniz hocam ya. <laughs>
Sonunda büyük bir hayal kırıklığı oluşturmuyorsa o zaman yani o manada nihayetinde kısa süreli de olsa ortaya çıkıncaya kadar belki mazur gösterilebilir ama olağanüstü böyle işte çıtayı çok yüksek tutup da adam böyle hayal kırıklığına uğruyorsa, yıkılıyorsa daha doğrusu, bu iyi bir şey değil.
Ya tövbe. Tabii. Allah göstermesin. Evet. Neyse bugün zaten sıfırlandık da hocam. Tövbe.
Az önce değil mi tövbe yaptık.
<laughs> Gerçekten hepimiz sıfırlandık değil mi?
Elhamdülillah yeni bir sayfa açtık.
Hakikaten öyle.
Zaten cuma günleri
Önümüzdeki cumaya kadar Allah kerim.
Rabbim bir ömür boyu bizleri tevbesiz huzuruna kabul etmesin.
Amin.
Tevbe etme fırsatı versin bize.
Amin.
Sadece cuma değil, her zaman.
Şimdi çok önemli bir soru vardı. Sokaktayız ama. Ay o soruyu nasıl bulacağım hocam ben? Sokak sorusunu alalım. Çok önemli bir soru vardı, onu sormak istiyorum. Bir sokağa girelim. Gidelim daha doğrusu.
Hocama bir sorum var. Eve giren hırsıza zarar vermek günah mıdır?
Eve giren hırsıza zarar vermek kardeşim.
Ne yapacağız yani? Gel hoş geldin kardeş, bir otur bir çay ikram <laughs> edelim mi diyeceğiz?
Ya şöyle, onu etkisiz hale getirip güvenlik güçlerine teslim etmemiz gerekir. Edebiliyorsak tabii ki. Etkisiz hale getirmek derken biliyorsunuz teröristler için etkisiz hale getirmek demek yok etmek demek, o manada değil. Yani elini kolunu bağlayıp teslim etmek gerekir. Kendi cezamızı kendimiz vermeye kalkamayız. O zaman anarşi doğar. Kendi mahkememizi kendimiz kurup vay sen böyle mi yaptın deyip adamı orada infaz etmek, bu bizim işimiz değil. Onu alacağız, devletin şefkatli kollarına teslim edeceğiz. Devlet ona gereken cezayı verecek.
Şimdi bir seyircimiz özellikle bu mesajı mutlaka soruyu sormamı söyledi. 8 aydır eşi ölüm döşeğindeymiş. Nur Hanım diyor, bir türlü de kelime-i şehadet getiremiyor. Ne kadar önemli bir şey.
Evet.
Ve ben imansız ölmesinden de korkuyorum. Lütfen yalvarıyorum Musa hocam yardım edebilir mi, nasıl dua etmeliyim diye soruyor.
Şimdi az önce duadan bahsederken güzel duygularla Allah'a yönelip aynı bu ifade ettiği gibi, Ya Rabbi eşim çok ağır hasta, bir türlü emanetini teslim edemiyor, komada da olabilir ya da yoğun bakımda olabilir.
Yoğun bakımda.
Şehadet getirme şansı yok. Onu iman ile huzuruna kabul et ya Rabbi. İmanla göçmesine sağla ya Rabbi diyerek dua eder.
Amin.
İlla bir insanın ölmeden önce işte son sözü şehadet olsun, biz onu duyalım demek yanlış olur.
Bizim ne olacağımız belli mi? Yani insan komada veyahut da işte baygın vaziyette ya da yoğun bakımda dili de dönmez, kalbi de yani beyni de çalışmaz.
Peki kulağına fısıldanmalı mı? Eşhedü en la ilahe illallah.
Telkin deniyor ona. Yani şöyle deniyor ona alimlerimiz. Mesela bir hastanız ağırlaştı.
Evet.
Artık anladınız ki ölüm alametleri belirdi. Onun yanında diyor hafif sesle ama onun duyacağı şekilde La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah, eşhedü en la ilahe illallah gibi böyle sözleri hatırlatın ona.
Nasıl mesela?
Ama işte bak ölüyorsun, şehadet getir, kelime-i tevhid getir, la ilahe illallah de diye baskı yapmayın diyor. Niye? Çünkü o zaman Kıyamet suresinde belirtildiği gibi ayak ayağa dolaştığında diyor Kıyamet suresi.
Ay.
Yani ayak ayağa dolaşır, el ayağa dolaşmış yani artık bunalıyor, vücudundan terler akıyor. Sen o esnada işte la ilahe illallah de, şehadet getir, eğer demezsen imansız gidersin deme.
Baskı yapmadan küçük sesle tekrar etmek lazım.
Küçük sesle yanında alttan böyle fon gibi la ilahe illallah, la ilahe illallah.
Bunu da öğrendiğimiz çok iyi oldu.
O onu hatırlar diyor yani.
Hocam çok özür dilerim. Telefonumuz var. Uzun zamandan beri de bekliyormuş.
Peki, peki, peki.
Alo. Alo.
Alo.
Hayırlı cumalar, hoş geldiniz. Canlı yayındasınız.
Hayırlı cumalar. Merhabalar. Bir saniye.
Buyurunuz.
Çok pardon. İyi yayınlar olsun hocama da hayırlı cumalar. Şey soracaktım da ben.
Teşekkürler.
Ay kızımı da sormak.
Ay bir şey söyleyeceğim. Susturun evladınızı.
Yani sabahtan beri.
Bir kucağınıza alın. Size ihtiyacı var galiba şu anda. Bir kucağınıza alın. Bir kucağınıza alın. Önce evlada şefkat gösterelim.
Tabii.
Çünkü onların en çok istediği şey şu.
Onların öncelik hakkı var.
Evet. Bir de mesela yolda bazen dışarıda da görüyorum. Mesela çocuk ağlarken anne hiç oralı olmuyor. Çocuk eteğinden çekiyor, dönüyor, gidiyor falan bilmem ne. Yahu çocukla bir göz hizasına in. Değil mi?
Evet.
Gözü gözüne değsin. Ne istediğini bir sor. Bir onu sevgiyle kucakla. Ağlayan çocuğu daha çok zıplatmak nedir? Çocuk orada şefkat istiyor senden.
Evet.
Lütfen biz annelere çok görev düşüyor. Alo?
Alo.
Heh, sus. Ne istiyormuş?
Zaman almadan sorumu sorayım da hocama.
Hadi sorun hemen.
Şey diyecektim.
Buyurun.
Hocam, kocam normalde çok aslında merhametli biri, çok şey ama anlık aşırı sinirlenen biri olduğu için bizim en ufak her tartışmamızda, her kavgamızda mutlaka bana yani aşırı sinirleniyor, sonra bana diyor ki sana hakkım haram olsun. Sürekli en ufak bir kavgada da olsa, büyük kavgada da olsa bana sürekli hakkını haram ediyor.
Tamam, sorunuzu aldık. Şimdi siz evladınızla ilgilenin. Kulağınızda televizyonda olsun.
Hı hı. Evet.
Sürekli hakkını helal etmeyen bir koca var ortada.
Evet, kızdığında bu hak meselesini demek ki beyefendi silah olarak kullanıyor. Yani kızınca işte hakkım sana haram olsun falan.
Şimdi sonra helalleşiyorlardır herhalde. Yani
Ama sonra helalleşmeler önemli değil ki. Durmadan kocamın bana hakkını haram etmesi önemli bence. Bir şeyi 40 kere söylersen olur.
değil mi? Evet. Artık ne diyelim? O beyefendi bizi dinliyorsa kardeşim ikiye bir hanımına veyahut da senin yanında bulunanlara işte hakkım haram olsun, zıkkım olsun falan diyerek bunu silah gibi kullanmayın. Eğer söylemenize de gerek yok. Eğer hakkınızı haram edecekseniz söylemeden de edebilirsiniz. Ama en güzeli hakkınızı helal etmektir.
Bence tehdit ediyor orada yani.
Tehdit ediyor, evet. Bu yani herkesin bir yöntemi var işte. Bu da artık onu
Evet ama şık bir yöntem değil yani. Hakkımı haram ediyorum, hakkımı haram ediyorum.
hanım da ona ederse ne olacak?
Ben üç söylemden sonra o kocayı kale de almam, ciddiye de almam yani.
Hanımın da hakları vardır. O da hakkını haram ederse ne olacak?
Tabii ki vardır. Ama işte biz kadınlar
O kadar pişirmiş, taşırmış, çocuk dünyaya getirmiş.
onu görmezler hocam. Onu görmezler.
Kimse kimseye hakkını durup dururken böyle basit şeylerden haram etmesin. Ama gerçekten de bir hak varsa, bir suistimal varsa bunu söylemesine bile gerek yok. Cenab-ı Allah kimsenin hakkını kimsede bırakmaz. Söylemenize de gerek yok.
Diyorsunuz ki yaşananlar yarına kalır ama kimsenin yaşadığı yanına kalmaz. Şimdi en zor günlerinde Hazreti Ali bir dua ediyormuş sevgili seyircilerimiz. Yıllardan beri bu duayı getiririz ekrana. Duadaki o hassas cümleleri lütfen siz de içinizden tekrar ediniz. Kendi dilimizle yaptığımız bir dua olacak bu. Rabbin huzuruna çıkıyor ve diyor ki Allah'ım sen de beni kapından kovarsan kime giderim diyor.
Ya çok.
Nasıl güzel bir cümle. Şimdi biz de Rabbin kapısına çıkıyoruz, dua ediyoruz. Önce Hazreti Ali'nin duası, sonra Musa Bilgiç hocamızın cuma duası. Bizi boş çevirme Allah'ım. Kapına geldik, dua ediyoruz.
Amin.
Gönülleri duada birleştiriyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından bizi izleyen sevgili seyircilerimizin gönül yaralarına derman olmak üzere cuma duası için onları ekran başına davet ediyoruz. Hep söylüyorum, bu program sürdüğü sürece söylemeye devam edeceğim. Rahmetli Yusuf Kavaklı hocamıza hep beraber dua edeceğiz. Gönülleri duada birleştireceğiz. Bütün ölmüşlerimiz için dua edeceğiz. Dünyadaki mutluluğumuz, ahiretteki huzurumuz için diyelim. Ve Musa hocam sözü size bırakalım.
İnşallah.
Ekran başı şu anda cuma duası için hazır.
Evet. Buyursunlar. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, Cumamızı mübarek eyle. Bu mübarek cuma günü hürmetine cümlemize sağlık, afiyet, huzur ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi, başta şehitlerimiz, kahraman gazilerimiz, rahmetlik Yusuf hocamız, şu anda ekranları başında izleyen kardeşlerimizin tüm ölmüşleri, hepsine gani gani rahmet eyle ya Rabbi. Makamlarını, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizler de onların haliyle hallendiğimizde, son nefesimizde buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh diyerek çene kapayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Kalan ömürlerimizi geçen ömürlerimizden daha hayırlı, daha bereketli eyle ya Rabbi.
Amin.
<clears throat> Bizleri bundan sonraki hayatımızda razı olmadığın yerlerde, yollarda, mekanlarda, listelerde görme ya Rabbi.
Amin.
Gökten rahmetini, yerden bereketini, evlerimizden, işyerlerimizden bereketi eksik eyleme ya Rabbi.
Amin.
Helalinden bol ve bereketli rızıklar nasip eyle. Hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlatlarımızı her türlü zararlı akımlardan, oyunlardan, zararlı arkadaşlardan koru ya Rabbi.
Amin.
Onlara zihin açıklıkları nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımızın yetişmesinde büyük emekleri olan kıymetli öğretmenlerimize, hayatta olanlara sağlık, afiyet, ölmüşlere de gani gani rahmet eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi aziz eyle ya Rabbi. Hastalarımıza ve hastalıklarımıza şifa ihsan eyle ya Rabbi. Evli olan kardeşlerimize hayırlı geçimler nasip eyle. Evlenmek isteyen kardeşlerimize hayırlı kısmetler nasip eyle. Onları iyilerle karşılaştır ve karıştır ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, bu mübarek cuma günü hürmetine, cumanın bereketi hürmetine, gamları, hüzünleri, kederleri gideren sensin ya Rabbi. Gamlarımızı, kederlerimizi, hüzüntülerimizi sevince dönüştürüver ya Rabbi. Ya Rabbi, özellikle Filistin'de, Gazze'de, dünyanın muhtelif ülkelerinde, Doğu Türkistan'da, Lübnan'da ne kadar savaş halinde, aç, açıkta, zor durumda kalan Müslüman kardeşimiz varsa onları bir an önce kurtar ya Rabbi. Dünyaya huzur ve barış veriver ya Rabbi.
Amin.
Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti için, hayırların ve güzelliklerin bol olması, kötülerin ve kötülüklerin yok olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Amin.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Gerçekten ettiğiniz bu dua, bilmiyorum size de aynı şey oldu mu? Benim böyle gönül penceremi araladı. Bugün aldığımız bilgiler hayatımda farklı bir pencere açmama nasip oldu. İnşallah size de şifa olsun.
Amin.
Elem, acı ve keder bir günde hepsi biter. Ne demiş şarkıda? Tanrı böyle istemiş, kullarım gülsün demiş.
Amin.
Kader gayreti de sever. O zaman gayret edelim gülmeye, sevmeye, iyi bakmaya, dostumuzu iyi gününde alkışlamaya, zor gününde düştüyse kaldırmaya. Olur mu? İyilik yapalım, iyilik bulalım. Değil mi hocam? Kim ne ekerse onu biçer.
İnşallah.
Türkiye'nin en sevilen hocalarından Musa Bilgiç her cuma burada olacak. Siz de ekran başında olursanız bu dakikaları paylaşırız tabii ki. Edirne'den Kars'a, Almanya, Azerbaycan, Londra, İngiltere'den izleyenler var. Serap Hanım, sevgilerimi gönderiyorum. Vallahi Türkiye'nin dört bir yanından izleyenler olduğu gibi yurt dışından da izleyenler var. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Pazartesi sabahı buluşur muyuz canlarım? Allah ayağınıza taş, gözünüze yaş indirmesin.